The box. This is one of our scoreboard dies, and you can see there's a very obscurable blade in there, and there's also scoring lines, and that's what helps you to fold the box out.
Gördüğünüz gibi uzun kalıplarda kenarlarda bıçak olduğu gibi ayrıca kat izlerini yapacak çıkıntılar da bulunmaktadır.
Now there's a magnetic well in here where you can put drop-in dies and you can cut apertures in the center of your box.
Böylece kutuyu katlarken kat yeri kolaylıkla belli olur.
You can lay down the die like so.
Kağıdı kalıbın üstüne şekildeki gibi yerleştiriyoruz.
Then I'm gonna take, now I'm using what we call X L cutting plates. These are our long cutting plates, and just make a sandwich.
Uzun kalıplar ile kesim yapabilmemiz için ayrıca satılan uzun kesim plakalarımızla sandviç yapıp makineden geçiriyoruz.
Um, I'm gonna place that into the machine and just wind it through. Now you might think that there would be some resistance. There's a box, and you can see where the score lines
Açık kutu şeklinde çıkan kesiyi
Yeah.
are there.
kat izlerinden kıvırarak kutumuzu oluşturuyoruz.
So it's fold that together. And once I've folded it, just to give a little bit of contrast, I mean, it's entirely up to you, but I like to use an ink
Mm.
Kutumuza farklı bir hava vermek istersek piyasada bulabileceğiniz herhangi bir eskitici boya ile köşelerine hafifçe renk veriyoruz.
pen and something very light just to bring to the edges before I actually, so once I've made those fold lines, I'm gonna do that all the way around, and there's, there's the top.
Yapıştırıcı ile kutumuzu oluşturuyoruz.
So we fold that around baker's twine, which is very versatile for just anything delicate.
Kutumuza farklılık katmak için biz çevresine basitçe bir kurdele sardık.
Very much so, very much so. So I'll just leave that in there. Now small ones, remember we cut the two at once.
Yeah.
Let's do all die.
Kutumuzu daha fazla süslemek için çeşitli desenlerde çiçekler kesebiliriz.
You could cut up to six or seven. I would imagine about seven layers of this thickness of card would be would cut very easily.
Birden fazla kat koyarak kestiğimiz çiçekleri üst üste yerleştirmeden önce biraz boyut kazandıralım.
So there's two small flowers, there's one big, and there's one larger flower.
Çiçeklerin uçlarını bu şekilde kıvırıyoruz.
Now, before I actually layer these up to my box, there's no right or wrong.
Daha fazla bilgi ve kalıp çeşitleri için
The top, the bottom, it's
Yeah.
hobini yarat nokta com sitesini ve blogumuzu ziyaret edin.
entirely up to you. And that's the beauty of a system like Sizzix, is we provide the tools and you